Çekilin buradan.
Çıkamam mı lan? Ben Recep Tayyip
Komutan geri çekil.
Bu adam Kuzey Irak'ta savaştı. Ben Çukurca'da savaştım. Bu adam Şırnak'ta savaştı. En tehlikeli anlarda. Biz hiçbir zaman vatana ihanet etmedik. Vatan gelmiş, sen bizim evimizi alıyorsun.
Dur geleceğim
Ne olacak oğlum? Öldü mü ne olacak?
La gidin şuradan.
Tabut.
Bu rezilliği görme gün gel.
Öldü mü ne olacak?
Ölelim bırak. Bu rezilliği görme gün.
6 tane tabut getir komutan.
Bir şey Yılmaz ağlayacak.
Ben haksız olsam geleceğim. Haklıyım komutan. Bakma bana öyle ters ters. Haklıyız biz. Tamam mı?
Jandarma geri çekil kardeşim.
Tamam çekiliyor.
Allah'ınızı severseniz gidin lan.
Oradan geri çekiliyor.
Geri çekilin kardeşim.
Tamam sakin olun.
Bölmeyin bazı şeyleri.
Bak
Git.
Tamam çekiliyor.
ananız babanız sizi bekliyor. Geri çekilin.
Oğlum bir laf gidin lan.
Çekilecekler, çekilecekler, geri çekilecekler.
Vagi al şunları git.
Lan yapacak bir şey yok, hadi gidin ya.
Vaginle. Al git lan ulan.
Tamam gidiyorlar.
Allah Allah.
Niye?
Lan!
Yürü.
Al git onları.
Niye gidiyor? Niye? Niye?
Al git lan.
Niye gidiyor?
Gidiyorlar tamam gidecekler, aşağı inelim abi, sakin olun.
He? Gitmiyor.
Sakin olun tamam
İnin aşağıya.
Mete şunları al git.
çekilecekler. Tamam siz bir sakin olun.
Aşağı inin. Yani aynen. Ha. Sen öyle sen biz de öleceğiz.
Sakin olun. Sakin olun.
Öldüreceğim ben kendim. Ya bir gün öldüreceğim ya kendim.
Biz de buradayız.
Şu rezilliğe bak, şu millete bak ya.
Ya bunda da
Lan bura.